Kuzenim Beta ile kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım e, çok like gelir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçmeden önce bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar yüz aboneye özel arkadaşlar FIFA'da iki tane yıldız bileti çekilişi yapacağız. Ee, hem like hem abone olanlar için arkadaşlar biz görüyoruz buradan. İki kişiye FIFA şey e, FIFA P E S'ten alacağız arkadaşlar. Bu duyurumu yapayım ve arkadaşlar isterseniz açılımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Rüzgar da kaydını başlatsın, hemen başlayalım istersen Rüzgar.
Evet.
Tamam, açtı.
Evet arkadaşlar geldi.
Evet arkadaşlar, ben ilk başta, sen orada dur, sen bekle öyle.
Haydi bismillah.
Ben ayrı biriktirmiştim. O Kolo Muani çıktı arkadaşlar.
Bana ne çıktı arkadaşlar? Allah kahretsin bu ya.
Bunlar çerez kardeşim.
Bismillah.
Ben şöyle basıyorum arkadaşlar. Bas bas bas. Direkt bunları basalım arkadaşlar.
Ne çıktı?
Yüzlük çıktı.
E benim kutu açılımım bitti. Onu ne yapacağız?
Şimdi takasa geç. Takasa git. Arkadaşlar dört tane gördüğünüz gibi açalım.
Evet arkadaşlar.
Yavaş yavaş. Aha.
Hadi.
Hadi bakayım. Rüzgarda İngiltere. Sağ Sağ olan.
Sol bek. Arsenal.
Ne la bu? Saka yüz beş.
Yüz. Yüz.
Arkadaşlar bu çocuğun şansı.
Yüz.
Sıç ya.
Yüz.
Kaleci trip çıktı bana da.
Yüz.
Rüzgar için çok şanslı, benim için şanssız bir açılım arkadaşlar.
Yüz. Yes. Saka. Saka. Yes. Saka adamın dibidir, evin direğidir baba baba.
Çok üzgünüm arkadaşlar.
<laughs> Ağlama. Muhammed ağlama. Değil ağlama.
Bana moral bir like atın arkadaşlar. Çok üzgünüm, çok.
Arkadaşlar bana da bir like'ınızı alırım. Arkadaşlar duyuru yapayım.
<laughs>
Eğer ikimiz de yüz abone olursak
İki tane fiş ben söyledim. İki tane pes.
o, o senin videon benim videom lan.
Bana ne kardeş? Ben basayım sizin için bir tane daha.
Arkadaşlar iki tane görev yap, çekiliş yapacağız. Hemen şunları toplayayım. Aa bir tane daha açıyorum.
Evet arkadaşlar, benim diğer videom ise bu on beş tane biletim var.
Yuppi.
Bu biletlerle açılım yapacağım arkadaşlar. Şimdiden size görüşürüz diyorum arkadaşlar. Videolarımı takipte kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.